Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde ne olacak? Seyran Ferit'e tekrardan dönecek mi? Abidin Sunay'ı kaçıracak mı? Hepsi bu videoda. Videomuza geçmeden önce Yalı Çapkını dizisi hiçbir zaman bitmesin, final yapmasın diyenler aşağıdan videomuza like atıp kanalımıza abone olsunlar. Bakalım kaç kişiyiz görmek istiyorum. Haydi uzatmadan videomuza geçelim. Saffet Ağa Seyran'ı yaldan götürmeye gelmiştir. Seyran artık bu olayın tadını iyice kaçırmaya başladı. Ferit hala Seyran için çabalarken Seyran'ın bu çocuksu hareketleri izleyicileri iyice sıkmaya başladı. Seyran ve Ferit'i beraber görmek isterken senarist sürekli bu ikilinin arasını daha fazla nasıl açabilirim diye düşünüyor. Seyran artık konusunda Kazım tarafından yine mecbur kılınacak. Seyran'ın yalıdan bütün elini kolunu çekmesi Kazım'ı aşırı derece sinirlendirecek. Paraya doymayan Kazım kızlarını da bu sefer Saffet Ağa'ya sattıktan sonra Halis'i yemeye başlayacaktır. Harika, tabii ki Kazım'ın yaptıklarını yanına bırakmayacak. Ferit artık Seyran'ı unutmak için elinden geleni yapacaktır. İfakat ve Zerrin'in oyunu bu kez tutmayacak. Ferit ne kadar Seyran'a inat Pelin ile görüşse de daha fazla istemeyecek.